Al giriş bu. <laughs> Yok yok dur, tamam. Sakin. Arkadaşlar selam, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Şimdi bugünkü klasik girişi yapalım. Bak hep unuturmuş gibi oluyorum, unutmuyorum ama. Neyse, bugün
Ne yiyeceğiz?
size poligon rutinimi göstereceğim ve önemli olan movement'ın olduğunu size açıklayacağım. Yine bir öğretici video kardeşim. Geldim. Arkadaşlar bu oyunda movement en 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 önemli şey. Ne oluyor abi? Evet, anlamsız şeyler oldu. Neyse arkadaşlar, bu oyunda movement en önemli şey. Size günlük rutinimi anlatacağım. Bunu yapmaya başladıktan sonra aim'im çok daha iyi oldu ve movement'ın çok önemli olduğunu anladım. Zaten bu işi bilen arkadaşlarla, e-sporcularla da falan konuştuğum zaman onlar da aynı şekilde diyor. Poligon'un bu ara çok büyük bir önemi var. Poligon bir aim train yeri değil diyenler için bu kesinlikle bence yanlış. Zaten oyun mekaniklerine alıştığımız birkaç yer var. Onlardan biri Poligon. O yüzden bayağı bir boş geliyor bana. Şimdi açıklıyorum arkadaşlar. İlk başta geldim, practice'e bastım. Burada botlar çıktı. Aynen bu şekilde tap atıyorum. Movement atıyorum. Siz ama ne yapacaksınız? Buradan stats'lara gelip tabii ki bunu açıyorsunuz abi. Bak tap. Buram abi olmayacak. Dediğim gibi geçen videoda da anlatmıştım. Bu şekilde elimizi ısıttıktan sonra hayda gel, bunu kapatabilirsiniz. Aynı şekilde bunlara yapıyorum. Biraz daha yakına girip. Tamam, bunu da yaptım. Bu ara hızlı hızlı gösteriyorum. Bunların herhangi bir süresi yok. Sadece şu başta yaptığımı birazcık daha fazla yapabilirsiniz. Tap'ten sonra baktınız olmuyor. Şöyle burst'leri de geçebilirsiniz. Burst de gayet okey yani. İlk bir tap yapın, ısının. Ondan sonra da burst yapmaya başlayın. Neyse, dediğim gibi buraya geldik. Bunlara da tap attık. Şimdi bunlara burst atmaya başlıyoruz. Yakın hedefler. Arada tap de atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Tamam. Burada da iyice ısıttıktan sonra sıradaki hamlemiz çat. Gördüğünüz gibi. Niye yapamıyorum lan? Ha. Aynen şu şekilde bir tane bot şey yapıp hospital flick atıyorsunuz arkadaşlar. Tabi her zaman olmuyor. Biraz alışmak lazım. Ben de bunu yapmaya yeni başladım. Hospital flick'i atıyoruz. Bir bot belirleyip. Aynen bu şekilde.
Arkadaşlar bunu yapmayı çok sevmiyorum ama eğer videoyu beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz lütfen bir like atarsanız, aynı zamanda yorum atarsanız, videoyu sonuna kadar izlerseniz beni gerçekten çok desteklemiş oluyorsunuz ve diğer insanların karşısına çıkmama olanak sağlıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Devam edelim. Gibi. Ondan sonra hepsini karıştırıyoruz. Mesela attım. Movement yapıyorum. Bunu önceki videomda da anlatmıştım. Hepsine dönüyorum. Tap atıyorum. Elimi iyice ısıtmaya çalışıyorum. Şöyle 180 atıyorum abi. Tamam, bunu da yaptık. Artık elimiz ısındı. Bundan sonra şunu yapabilirsiniz. Ben bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Açıkçası o anki hissiyatıma göre, yani elimin çok ısınık olduğunu düşünüyorsam bunu önceki videoda göstermiştim zaten. Dash'i açıyoruz abi. Buraya atlıyoruz. Burada tak. 100 bot vuruyoruz abi. Ben bunu bir süredir yapmıyorum. Yani tabii bu da yapılabilir ama. Şimdi asıl makaralardan birine geldik. Şimdi bu zor bot. Kimisi diyor ki işe yaramıyor. Kimisi diyor ki işe yarıyor. Benim şahsi görüşüm işe yaradığı kanaatinde. Çünkü burada yani ani refleks veriyorsun ve bu da oyununa yansıdığını düşünüyorum. Tabii ki Y ekseninde, yani yatay bir eksende bunları vuruyorsun. Bence okey gayet. Evet, mesela 19 yaptım. Yeterli mi? Normalde biraz daha zorlarım. Hani 21'e falan çıkarım Şerif'le. İlk uyandığınız zaman tabii ya olabilir mesela çok normalde kaç yapıyorsunuz? Hani sizin sınırınız 18'dir mesela, 17'dir. Siz gidip mesela 10 yapmış olabilirsiniz. İlk başlarda zaten öyle olur. Hani buna biraz alışmak da gerekiyor bu zor bot işine. Ondan sonra gayet temiz bir şekilde yapabilirsiniz. Vandal'ı aldım abi. Geldim buraya. Movement atıyorum. Mümkünse tap ve bunları birazcık daha böyle hani şerifleyken hani şunu yapıyordum ya. Ben şu an vuramadım da. Ya nasıl anlatayım? Biraz daha böyle smooth götürüyorum. Şu an sırf onu düşündüğüm için yapamıyorum.
Tabii canım.
Ama anladınız. Daha demin Vandal'la daha böyle hani bu şekilde flickler atıyordum. Movement'dayken. Bence daha iyi oluyor açıkçası. Bunu da bitirdikten sonra hop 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 dayıcım şuraya geldik, tamam mı? Tak şunun ortasına tıkladık, bu büyük lavuk gitti. Bakın şu şekil.
Hepsine bir tane abi. Bu mouse hakimiyetinizi bayağı arttıracaktır bu arada. Hareket de edebilirsiniz. İlk başta hareket etmeyip sonradan da edebilirsiniz. Evet, bunu yaptık. Bu ara herkesin seviyesine göre arkadaşlar. Bir sonraki yapacağımız şey, orada da iyice mouse hakimiyetimizi ısıttıktan sonra tekrar art botu açıyoruz. Geldik. Evet, buraya hospitalleri atıyoruz. Bu birazcık zor. Ben bunda mesela 14 düşük normalde benim için. 14 de yapıyorum. 18-20 de yapıyorum. 21 de yapıyorum. Ha, bu değişik bir alıştırma. Bunu birkaç kere yapabilirsiniz. Bayağı ısıtıyor. Seviyenize göre bunu medium'a da çekebilirsiniz. Şimdi ikinci anlatmak istediğim konu, her şeyden önce bunları yapmadan önce. Abi sizin şunu bakın. Tekrar tekrar söylüyorum. Şu olayı anladınız mı? Şu movement'la burst olayını kesinlikle yapabilmeniz gerekiyor. Hep de yapabilmeniz gerekiyor. Bak hiç mavi olmadı. Ya bunu net bir şekilde çalışın. Yani bu konuda iyi değilseniz. Bu ara bak benim de mavi oldu. Ben normalde fena yapmam. Benim bile mavi oldu. Biraz oraya baktığım zaman mavi oluyor galiba. Bu çok önemli. Dediğim gibi botlarda da bunu çalışırsınız. Bir şey daha var. O da şu. Buraya gelip biraz horizontal bir şekilde açı oluşturup, fark ettiyseniz kafalar, olaylar yukarıda. Hani botlara sanki Aim Lab'de statik bir alıştırma yaparmış gibi burada da çalışabilirsiniz. Arkadaşlar movements'ı çözmeden, tamamen güzel movement atmadan iyi bir aim'e sahip olmak diye bir şey yok. Normalde aim kavramı ne işte? Bunu buraya böyle götürmek yani. Anladın mı? Daha demin mesela Şerif'le durarak vurdum ya. Herkes onu aim zannediyor. Aslında aim'le movement birleşik şeyler. Yani bu oyunda movement'ınız iyi değilse maalesef aim'le de pek bir şey yapamayacaksınız demektir. Mesela sallıyorum, şu da bir seçenek. Mesela çıktım vurdum bir tane, tamam mı? Çıktım CTRL'e bastım vurdum. İşte wide attım vurdum. Anladın mı? Böyle fight diyorum. Tap, burst. Yani aslında orada bir fight'ı kaybetmenizin nedeni bir sürü şey olabilir. Oradan çıkışınız, peekleyişiniz, anlatabildim mi? Bazı kurallar da var. Onları da anlatayım size. Mesela buradan bir rakibi peekleyeceğim. Böyle bir çıkış yok. Bakın. Cross'u koymam çok güzel ama böyle bir çıkış yok duvarın yakınına. Eğer siz duvardan yakın çıkarsanız şurada gözüküyorsunuz zaten. Yani rakip sizi çok önceden görmüş oluyor ve tepkisi hızlı oluyor. Duvardan ne kadar uzak olursanız rakibi o kadar rahat vurursunuz. Duvardan ne kadar uzak olursanız rakibi o kadar daha rahat vurursunuz. Daha doğrusu o sizi daha zor vurur diyeyim. Ve ilk mermi isabeti önemli olduğu için mesela bu çok önemli bir detay. Bu da aslında bir movement kavramına geçiyor. Fundamental gereken char'lar var arkadaşlar. Mesela Jett, Neon, Raze gibi. Aklıma gelen başka char var mı? Yok galiba. Yani bu char'larla da mesela hani şu da bir movement. Mesela diyelim ki şurayı kapattın. İşte şuraya bunu attın. Şuraya şöyle bakarak çıktın. Mesela bunu vurdum, bunu vurdum falan gibi. Bu da bir movement aslında. Ya da Neon'la işte Temet diye bir arkadaş var. Yabancı zaten biliyorsunuz. Mesela onun yaptığı şey de movement. Anlatabildim mi? Yani bu char'lar daha böyle nasıl anlatsam, playmaker char'lar olduğu için, yani oyun yapabilen char'lar olduğu için bu char'lardaki movement daha çok artıyor. Yani mesela şu da bir movement'tır. Anlatabildim mi? Yani bunlar hepsi birer movement. Oyunda karşınızdaki rakibe göre böyle tap mi atacaksınız? Yoksa hani strafe mi atacaksınız? Veya diyelim ki burada taradınız, işte spray transfer mi atacaksınız? Bu biraz oyuncunun tarzına göre de değişir. CTRL'e basma olayı da öyle. Oyuncunun tarzına göre değişir. Fakat bunları proları izleyerek, pro oyuncuların VOD'larını, POV'larını gidip YouTube'dan izleyerek veya Twitch'ten, Kick'ten yayın geçmişlerini izleyerek onların movement'ını inceleyebilirsiniz. Bir de bir yöntem daha var. Mesela oyununuzu kaydedip genel tabii ki hatalarınızı analiz ettikten sonra Game Sense ile ilgili falan. Bu arada Game Sense videosu da gelecek en yakın zamanda. Game Sense'i analiz ettikten sonra mesela diyelim ki ben bu adamla bir fight'a giriyorum, tamam mı? Adam beni fight'ta almış mesela ya da ben bir taneymişim diyelim ki veya bir tane atmışım. Fark etmez. Adamla fight'ınızı inceleyin mesela. Eğer bir de fight uzun sürüyorsa. Bakın mesela diyelim ki işte sen çıktın, CTRL'e bastın, ilk mermini whiffledin. Adam mesela öyle vurdu. Sen şöyle böyle böyle bir movement atmaya başladın falan gibisinden. Sallıyorum şu an. Mesela bak bu da bir movement. Biraz yapması zor ama. Böyle CTRL'e basa basa falan sağ sol yapmak. Bu da bir movement. Yani oradaki kararınız aslında fight'ın kaderini etkileyen şey. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz kısa keseyim, hızlı anlatayım dedim. Bu rutini uygulayın. Acayip işinize yarayacak. Movement konusunda özellikle. Dediğim gibi abi ilk baştaki en önemli şey bu. Bunu mavi olmadan yapın abi. Sağ taraf mavi olmayacak. Önemli olan bu arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar oyunu maymun gibi oynayın abi. Bak net diyorum, maymun gibi oynayın. İstediğiniz movement'ları istediğiniz gibi yapabilmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Belki bir iki Alfajer'in bir klibi var aklımda. Belki onu da bırakırım. Mermiler mesela tutmasa bile adam sırf movement ile vurulmadığı için vuruyor yani.
Onun karşı Viper'ın ultisi var ha, dikkat.
Aman diyeyim Alfom dur.
Aykut flash'im var.
Yani bu eziyet alın öyle söyleyeyim.
Attım.
Müthiş flash.
Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bu ara şu cross nasıl? Büyük artı. Arada bir oynuyorum. Konudan bağımsız. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Buraya kadardı. Elveda beyler. 1 2 3 5 güne gelirim. Öpüyorum. Bay bay.
Devam edebilirim. Devam edebilirim. Hadi gel.